Umutsuzluk üzerine kitaplar yazılsa sanırım en çok okunanı bir Türk yazara ait olurdu. Ve muhtemelen bu yazar Mustafa Kemal Atatürk'ü çok sevdiğini iddia eden ve onun yolundan gittiğini düşünen bir yazar olurdu ve şöyle derdi. Yok yok olmayacak. Ülke elden gitti. Atatürk'ün mirasına sahip çıkamadık, ne yapalım? Her şey olacağına varıyor demek ki. Gerçekten öyle mi? Gerçekten umutsuzluk bu kadar mı damarlarınıza işledi ve siz bu ülkeden vazgeçtiniz? Kurucu kadro ve en başta Mustafa Kemal Atatürk böyle mi yapmıştı? Boğaz'da demirlemiş onlarca düşman gemisini gördüğünde yazık oldu vatana, yapacak hiçbir şey kalmadı mı dedi mesela. Ya da cephe yarıldığında veya mevziler birer birer düştüğünde binip kaçabileceği bir gemi mi aradı alel acele? Arkasına bakmaksızın ordudan kaçanları görüp planlarından mı vazgeçti? Daha kongreler devam ederken Amerikan mandası isteyenleri dinleseydi şimdi muhtemelen yedi ayrı ülkenin bayrağına selam duruyorduk. Trakya mesela Türkçenin hemen hemen hiç konuşulmadığı, kartpostallarda kalan bir hatıra olacaktı. Nedir sizi bu kadar umutsuzluğa düşüren? Vatan toprağından mı ümidinizi kestiniz yoksa kendinizden mi? Umutsuz durumlar yoktur. Umutsuz insanlar vardır. Ben hiçbir zaman umudumu yitirmedim der. Bu söz hiç mi karşınıza çıkmadı? Hiç mi bir yerde okumadınız? Kimin söylediğinin hiç mi önemi yok? Tek bir bireyin neredeyse tüm dünya haritasını değiştirdiğini, tek bir olayın milyonlarca insanın ölümüne sebep olduğunu unutmamamızı yazar tarih sayfaları. Size mücadelenin kolay olacağını kim söyledi ki? Kim size her şeyin toz pembe hayallerinizi gerçekleştirmek üzere kurgulandığını anlattı? Ya sizin bu toprakların tarihinden haberiniz yok ya da bilmeden sadece inanmayı tercih ediyorsunuz. Yani bin yıldır bu topraklarda gözü olanlar sizin geleceğinizi, hayallerinizi ve umutlarınızı önemsiyor mu zannediyorsunuz? Değişmezsen değiştirirler. Değişmezsek değiştirecekler.